Aslında ilk defa kullanılmış bir kimyasal silah kullanımı yok. Faşizm kendisi özellikle yenemediği ezilenlere ya da muhalif güçlere ya da örgütlü güçleri yenemediği ya da kontrol etmek ya da teslim almak istediği dönemlerde hep kullanmış. Biz bunu ikinci Emperyalist Savaş döneminde özellikle Almanya'da Hitler faşizminin uyguladığını görmüştük. ABD'nin Hiroşima'da, Vietnam'da kullandığını görmüştük. Yani bunların hepsine baktığımızda özellikle egemen sınıflar kendi çıkarları için, kendi iktidarlarının devamları için her zaman kendisine karşı mücadele edenlere karşı kullanmıştır. Yani Başur Kürdistan'da kullanılan kimyasal silah gerilla güçlerine karşı ilk defa kullanılmadı. Biz yıllar öncesinde bu topraklarda Kuzey Kürdistan'da da gördük. Kazan Vadisi'nde 2011 yılında nasıl kimyasal silah kullanılıp 36 tane gerilla gücünün katledildiğine tanık olduk. Irak'ta Saddam rejimi tarafından Halepçe katliamında kullanılmıştı. Ya da 19 Aralık 2000 tarihinde hapishanelerdeki devrimci tutsakların teslim alınması için Bayrampaşa Hapishanesi başta olmak üzere birçok devrimci tutsağı teslim almak için kimyasal silahlarla yaktılar. Yani bunların hepsine tanık olduk. Ya da kadın arkadaşımızın halen sesi kulaklarımızda, bizi diri diri yaktılar sesi her zaman yankılandı ve buna tanıklık ettik. Şimdi de aslında 2018'den bu yana kimyasal silah kullanımı gerilla güçlerine karşı çok yoğun kullanılıyor. Ama özellikle son Nisan ayından bu yana Gare direnişinin karşısında yenilmiş olan Türk devleti Zap Avaşin'de gerilla güçlerine geçemediği için, yenemediği için, gerilla savaş taktiğini yenemediği için şimdi eşitsiz bir savaş kulvarında gidiyor. Yani kirli savaş sömürgeci politikalarını çok net bir şekilde kimyasal silah kullanarak göstermiş durumda. Yani bunlar Cenevre anlaşmalarında ya da uluslararası hukukta aslında kimyasal silah kullanmak kesinlikle insanlığa karşı işlenmiş suç olarak kabul edilmişti. Ama biz görüyoruz ki özellikle Başur'da, Bakur'da kullanılan herhangi bir kimyasal silah suç olarak görülmemekte. O yüzden de yani kamuoyunu uluslararası hukuka göre de bu insanlığa karşı işlenmiş suç karşısında sessiz olmamak gerekiyor. Şu anda bütün uluslararası kurumlar ve emperyalist ülkeler sessiz bir durumda. Buna ses çıkaranlar daha çok Kürt ulusal özgürlük mücadelesini savunan ve ulusların kendi kaderini tayin hakkı olması gerektiğine inanan kuvvetler, partiler, örgütler şu anda Türk devletinin kullandığı kimyasal silaha karşı mücadele etme çağrısı yapıyor. Yani özellikle bu son çıkan görüntüler, yani normalde bu görüntüler belki çok defa ellerinde vardı yayınlananlar tarafından ama ilk defa yayınlandı. Çünkü şu ana kadar kimyasal silah kullanılmadığı yönünde bir sürü iddia atıldı ortaya. Ölenlerin, gerilla güçlerinin ölümlerinin kesinlikle bundan kaynaklı olmadığı söylenmişti. İlk defa somut bir delil olarak da sunulmuş oldu. Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı açıklama yaptı. Bütün görüntüler kimyasal silah kullanıldığını gösteriyor. İstem dışı hareketler, sinirsel o anlamda gerilla güçlerinin tüm sinirlerini kontrol dışına çıktığını gösteren görüntülerdi. Ve bugün Şebnem Korur Fincancı'ya Türk devletini aşağılamak, Türk devletinin karşısında yer almaktan dolayı dava açılmış durumda. Yani bunların hepsine baktığımızda yani kimyasal silah kullanımı konusundaki sessizlik emperyalist ülkelerin kendi çıkarları doğrultusunda hareket edeceğini gösteriyor. O yüzden de bu son dönemlerdeki gördüğümüz şey de çok çarpıcıydı. Amasra'da maden işçileri katledildiler. Onlar da metan gazıyla katledildiler. Biz bu iki şeyin hem Başur Kürdistan'daki kimyasal silah kullanımının aynı iktidar tarafından yapıldığını biliyoruz. Biri kar güvenliği için, biri sömürgeci politikaları için yapmıştı. İkisi de kirli ve azgın sömürüsü için yapmaktadır. Ama bizim gördüğümüz bir yan da var. Bunu da belirtmek gerekiyor. Emekçi Sol Hareketi içerisinde Amasra'daki maden işçisi katliamına bu kadar güçlü ses çıkarırken, bu kadar birleşik mücadele verilirken Kürt halkının en yiğit evlatlarına karşı kullanılan kimyasal silah karşısında da iddiadır diyerek sessiz kalmak, yani gerçekten bizim değerlerimiz bakımından, ilkelerimiz bakımından mücadele ettiğimiz bu özgürlük mücadelesine uygun bir şey değil. Amasra'daki kaybettiğimiz, katledilen maden işçileriyle Başur Kürdistan'da katledilen gerilla güçlerinin kader ortaklığı vardır. Bu ülkede kesinlikle birleşik devrimin özneleriyiz. Yani işçi sınıfının taleplerini sahiplendiğimiz kadar Kürt özgürlük mücadelesinin de taleplerini sahiplendiğimizde ancak bu topraklarda özgür olabiliriz. Yani işçi sınıfının özgür olması Demek Kürt ulusunun özgür olmamadığı anlardan itibaren hiç kimse özgür olamayacaktır bu topraklarda. Ne kadınlar ne de doğa savunucuları. O yüzden de özgürlüğümüz birliktelikten geçiyor. Amasra maden katliamına ses çıkardığımız gibi Başur Kürdistan'ındaki kimyasal silah katliamında ses çıkarmalıyız. İnsanlığa karşı işlenmiş bir suçun dışında aynı zamanda devrimci olmanın, sosyalist olmanın ve aynı zamanda Kürt özgürlük mücadelesi yürütenler olarak da her türlü ilkeye ve değere sahip çıkmak anlamına gelmektedir.